Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz. Neden kameraya yumruk attığımı diye sormayın. Çünkü canım çok istedi. Bir tane yumruk atayım dedim. Arkama çok odaklanmayın siz. Sadece küçük bir e, ketçap döküldü. O kadar. Yani gördüğünüz gibi küçük bir ketçap. Bunlar zaten maskot. Film yapıyordu görüyorsun. Ben çok yapıyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle adamları öldürmem ben. Çok iyi bir çocuğumdur. Helikopter abi. Abi abi abi. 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 Evet arkadaşlar, şu an karşınızda benim agalarımın olduğu yerini gösterdim. Burası çok gizli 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 bir yer. Arkadaki arabayı siz boş verin. Hadi videomuza hadi geçelim. Hmm. Double kill. Oğlum bu arabanın burada ne işi var ya? Tövbe estağfurullah. Sen niye yerinde değilsin ama? Ya niye? Arkadaşlar size ilk arabalarımı tanıtayım. Bunlar zaten korumaydı. Agalarımızın koruması. Burada en güçlü araç ama çalıntı. Çaldık bunu. Özel hareketten çaldık arkadaşlar. Çok kesinlikle çok sağlam araba. Ah, başlıyor. Burada zaten baskın arabalarımız var da. Kendimden utanıyorum. Burada ise ya hepsi baskın arabası işte. Pembe boş versiniz. Onlar onlar da kızlardan çaldık. Ne bekliyorsunuz? Burada ise camdan bakan arabalarımız var. Kadın mı lan bu? <laughs> Şaka şaka. Kesinlikle kız düşmanı değilim ben. Rütbeli agalar. Dadadan, dan dadan, dadadan, dan dadan. Arkadaşlar burada bu arada gizli ajan var. Size onu da göstereyim. Etiketini yapmak arkadaşlar şerefsizim. Allah'ım ya. Şurada zaten. İki saattir geliyor mu? Tada! Zorbaların gizli ajanıymış. Nasıl anlatayım? Arkadaşlar siz gözleri kapatın, size doğa yiyebiliriz. Evet arkadaşlar. Kameramızı şöyle alalım.
Hadi arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.